Evet, merhaba arkadaşlar. Her salı olduğu gibi yeniden beraberiz. Gündemi değerlendireceğiz. Bugünkü konumuz başlıca iki konu üzerinden gideceğiz. Bir, Türkiye'deki bu çatışma dili, herkesin birbirini suçlayan, herkesin birbirini hain, ajan ilan ettiği, yok etmeye çalıştığı ve daha çok siyasetçilerin oluşturduğu bu çatışma dili memleketi nereye götürüyor onu? Buradan hareketle bir de Abant toplantılarını bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren zannederim uzunca süre bu ülkede ülkenin farklı düşünen kesimlerini bir araya getiren bir platform vardı, Abant diye. Bu platformu şimdi birileri terörist olarak tanımlıyorlar. Bu platform nasıl kuruldu, neler yaptı, ihtiyaç mı, önemi nedir? Onun üzerinde de duracağız. Evet, e, salgın yeniden yükselişte arkadaşlar. Covid on dokuz salgını kışın gelmesiyle birlikte muhtemelen e, solunum yolları problemlerinde artış oluyor. E, insanların hastalıkları yeniden nüksediyor. Dolayısıyla Covid diğer hastalıklarla birleşince daha ölümcül hale geliyor. Öte taraftan e, yaz döneminde biraz önlemlerin gevşetilmesinden dolayı biraz da ekonomik kaygılarla e, ülkenin, dünyanın her yerinde ama münhasıran Orta Doğu'da, Türkiye gibi ülkelerde insanlar bu Covid tehlikesini hafifsemeye başladılar. Yani ciddiye almamaya başladılar. Sahillere yığılmalar, otobüslerle, metrobüslerle yoğun seyahatler, düğünler, dernekler, mevlitler filan derken e, Covid tekrar dünyanın her yerinde patladı. Avrupa'da da ciddi bir yükseliş var ve Avrupa'da da belli ülkelerde lockdown, yani tamamen sokağa çıkma yasağı ilan ediyor. Mesela İngiltere'de, İngiltere'nin o United Kingdom'un bir parçası olan Birleşik Devletler'in, e, Birleşik Krallığın Galler'de lockdown ilan edildi. Yani sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Almanya e, çok başarılı mücadele eden bir ülkeydi ama Almanya'da da çok hızlı bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Fakat Merkel'in ve Batı'daki demokratik dünyadaki liderlerin bu konuda halkını aldatma gibi bir çabaya girmeyip açık bir şekilde hakikatleri, verileri ve kaygılarını dile getirdiklerini, tabloyu aynen yansıttıklarını görüyoruz. Ama Türkiye gibi ülkelerde, Rusya buna dahil, belki Brezilya dahil, Çin dahil, mesela Çin'e bakarsanız tamamen sıfırlamışlar gibi gözüküyor. Mümkün mü? Çok zannetmiyorum. Otoriter ülkeler bir taraftan kendi halklarına biz çok güçlüyüz, biz her şeyi kontrol ediyoruz, çok başarılıyız mesajı vermek için, öte taraftan da dünyada kendi güya P R'larını yapmak için bu tür olumsuz haberleri örtbas ediyorlar. Ama bu olumsuz haberler yine koronanın işte Çin'de çıkması gibi veya Rusya, Sovyetler Birliği'ndeki Çernobil faciası gibi örtbas ede ede birikiyor.
Sonra böyle patlayan barajlar gibi hem o ülkenin hem insanlığın başına büyük problem oluyor. Yani şeffaf olmamak, bir şeyler örtbas etmek kısa vadede e, siyasi liderlere, o anın yöneticilerine e, itibar kazandırıyor, puan kazandırıyor gibi gözükse de uzun vadede rakamlarla, istatistiklerle oynamak, Türkiye'deki İstatistik Enstitüsü'nün yaptıkları ekonomiyle ilgili yapılar gibi, yapılanlar gibi uzun vadede o barajın patlaması şeklinde herkesi sel altında bırakıyor ve hasarı, telafisi mümkün olmayan hasarlara yol açabiliyor. Evet, işte bunlardan bir tanesi de <clears throat> döviz. Sürekli ekonomiyle ilgili yalan söylendi ama zannederim Türkiye'de artık e, Merkez Bankası'nın rezervleri, yani piyasaya sürülebilecek sıcak para bitti. Yurt dışından, işte Katar'dan falan getirilebilecek paralar kalmadı veya güven kalmadı. Onlar da e, Erdoğan'ın yakın dostları, karmaşık ilişkiler içinde olduğu dostları dahi Türkiye ekonomisine güvenmiyorlar ve yatırım yapmıyorlar. Turizm zaten bitti. Dolayısıyla kaynaklar bitti ve ekonomi de kötü yönetildiği için her gün neredeyse dövizde rekorlar kırılıyor. İşte yeni rekor, yeni bir rekor daha kırıldı birkaç gün içinde dün. Euro dokuz altmış dokuz, dolar sekiz on dokuz bugün. Pound ise zannederim on liranın üzerine geçmiş oldu, çıkmış oldu. Belki de bu sebeple bilemiyoruz. İçerideki problemleri unutturabilmek için hiçbir iler tutar tarafı olmadığı halde Erdoğan Fransa ile bir kavga diline tutuştu. İşte Fransız, Fransa Devlet Başkanı Macron'a e, savaşta bile söylenmeyecek bir söz söyledi. Onun, Macron'un zihinsel zihinsel noktada tedaviye ihtiyacı var. Yani e, aklı melekeleri yerinde değil gibi iki ülke savaşta bile olsa bir liderin ötekine söylemeyeceği, en basit nezaketten uzak, diplomasiden, e, diplomasi dilinden zaten tamamen uzak bir dil kullanıyor. Ve o dilin arkasından, Erdoğan'ın bu söylemlerinin arkasından e, Fransız mallarına boykot e, çağrısı yapıldı. İşte Fransız bayrakları yerine her dönemde olduğu gibi bu defa Rus bayrağını indirmişler. E, pek çok Fransız şirketi diye e, boykot ettikleri firmaların başka ülkelerin şirketleri olduğu anlaşıldı filan. Yani eğer bir ülkede demokrasi, hukuk ve belirli bir eğitim, bilinç düzeyi yoksa e, boykotu bile yapamıyorsunuz. Böyle işte karma karışık şeyler oluyor. E, Türkiye'de yol bitince, ekonomi bitince, hukuk bitince Türkiye'de iktidarı kullanan liderler <clears throat> hem içte hem dışta müthiş bir ayrıştırıcı dil kullanmaya başladılar. Ötekileştirici dil kullanmaya başladılar. Bunu kime karşı yapıyorlar? Bunu mesela Çin'e karşı yapamıyorlar. Şimdi Fransa ile ilgili iddia nedir?
Hazreti Peygamberle, Peygamberimizle ilgili çıkan bir kısım karikatürlerin, olumsuz haberlerin Macron'un ağzından eleştirilmesi, yani İslam'ın teröre destek verdiği, bununla ilgili çözümler geliştirilmesi gerektiği gibi İslam'ı da itham edici bir kısım ifadeler kullandı. Macron'un bu ifadeleri ayrı bir tartışma konusu. Onları elbette ele almak lazım ki bugün B B C'de de vardı. Macron'un da iç kamuoyuna oynadığı, kendi laiklerine, sekülerlerine oynadığı ve bu oy potansiyelini konsolide etmek için daimi düşman, Batı dünyasında sağ oylar için sürekli kullanılabilecek bir düşman var. İslam ve İslamofobiya, İslamcılık, Müslüman düşmanlığı. Fransa'da Avrupa'daki diğer ülkelere göre fazlasıyla laikçi. Ki biz e, Türkiye Cumhuriyeti olarak var olan devlet sisteminin pek çoğunu Fransa'dan almışızdır. Katı laiklik, laikçilik diyeceğimiz veya e, fanatik laiklik diyeceğimiz laiklik anlayışı da Fransa'dan gelmiştir. Mesela bakanlık sistemleri, işte kaymakamlık, valilik, danıştay, sayıştay gibi Türkiye'nin merkezi ve yerel pek çok kuruluşu, mesela muhtarlık e, pek çok ülkede yoktur ama oradan alınmıştır. Jandarma gibi devlet sistemiyle ilgili pek çok şeyi e, Fransa'dan aldık. Dolayısıyla bizdeki eski yirmi sekiz Şubatçıların o katı laiklik anlayışı da Fransa'dan ithaldir. Mesela İngilizlerin, Anglo-Saksonların laiklik anlayışı e, dinlere müdahale etmeme şeklindedir. Yani onlar devlete müdahale etmediği, seküler hayata müdahale etmediği sürece dinlerin, mezheplerin, cemaatlerin, dini grupların kendi alanlarını serbest bırakma şeklindedir. Ama Fransa'daki laiklik anlayışı aynen bizde başörtüsünün yasaklanması gibi insanları dini açıdan kendi arzu ettikleri şekilde kalıba sokma gibi bir yaklaşım vardır. Bu yönüyle Macron'un söylemleri de kendi açısından iç kamuoyuna hitap eden bir söylem olabilir. Beklentileri olabilir. Zannederim onlar için de seçim dönemi yaklaşıyor. Macron seçileli epeyce bir olmuştu. Ee, belki bir yıl içinde Fransa'da da bir seçim olabilir. Şimdi bir taraftan baktığımızda hem Macron hem Erdoğan nefret dili kullanarak, biri Müslümanlara taş atarak, Müslümanlara öcü göstererek, itham ederek, hedef göstererek, Erdoğan ise Batı düşmanlığı husumeti üzerinden kendisindeki İslamcı, muhafazakar kesimleri konsolide etmek için düşmanlaştırıcı, şeytanlaştırıcı bir dil kullanıyor. İşte Çin'e karşı kullanamıyor, Rusya'ya karşı kullanamıyor ama Almanya'ya karşı, Merkel'e karşı kullanabiliyor, Amerika'ya karşı kullanabiliyor, Fransa'ya karşı kullanabiliyor. Yani otoriter ülkelere tık çıkarmıyor. Bugün bir tweette vardı. Ee, bu Uygur Türklerin Amerika'da yaşayan e, önde gelen insanlardan birisi Kuzat diye onun tweetindeydi zannederim.
Fransa'da diyor hiçbir Müslümanın çocuğu evinden alınıp bakım evlerine veya işte toplama kamplarına götürülmedi ama Çin'de sekiz yüz binin üzerinde Müslüman, Türk, Uygur çocuğu annelerinden babalarından koparıldılar ve Çinlileştiriliyorlar, Müslümanlıktan uzak tutuluyorlar. Fransa'ya höyküren Erdoğan'ın ve A K P zihniyetinin otoriter Çin'e, tek adam yönetimindeki Çin, ki Çin dünyanın şu andaki en katı otoriter rejimlerinden birisi. Bir adam bir buçuk milyarlık Çin'i o muazzam gücüne rağmen tek başına kontrol ediyor. Komünist Parti vardı eskiden, şimdi Komünist Parti'yi de bypass etti. Tamamen bir tek adam yönetimi kuruldu. Ama buna biz Erdoğan'ın ve A K P'lilerin, İslamcıların, İslami duygulara suistimal eden İslamcıların tek lafını duymuyoruz. Rusya'ya karşı tek lafını duymuyoruz. Ama iç kamuoyunda Batı'ya karşı e, İslamcı oyları konsolide etmek için içeride de kendilerinin karşısında olan bazen İYİ Parti'ye, bazen C H P'ye zaten fütü fütü söylemleri hiç gündemden düşmüyor sürekli. Bu dili kullanıyorlar. Bu sağlıklı bir psikoloji değil arkadaşlar. Yani savaşlar bile ülkeler arasında bazen kaçınamazsınız. Diplomasi savaşları önlemek için vardır. Savaşsız problemleri çözmek için diplomasi ve diplomatik dil vardır. Ama bazen diplomasi de yetmez. Savaş etmek durumunda kalabilir ülkeler ama savaşların da amacı savaş değildir. Yani savaşların amacı da barıştır. Daha kalıcı bir barış temin etmek, bir düzen kurmak, yeniden bir düzen kurmaktır. Ee, Türkiye'de sürdürülen bu dil iki bin onlardan bu tarafa, münhasıran iki bin on üçlerden, on yedi yirmi beşten hırsızlıkla ilgili yakalandıktan sonra kullandıkları dil hem içeride hem dışarıda sürekli düşmanlaştırıcı, sürekli birilerini itham edici, hain ilan edici, insanların itibarını rencide edici, ağır, tahammül edilmez ve kabul edilemez söylemlere dayalı kelimeler, cümleler kuruluyor. Hem içerideki düşmanlara hem dışarıdaki düşmanlara karşı. Bunun bir sebebi, tek sebebi var. Bunun sebebi içeride ve dışarıda münhasıran kendi içinde e, iktidarını sürdürebilmek, kötüye giden adaletle ilgili, ekonomiyle ilgili, hukukla ilgili, sosyal hayatla ilgili, eğitimle ilgili problemleri gerilim diliyle, kavga diliyle, yani sürekli gürültü çıkararak örtbas etmek. Hani eğer koku salan e, insanların rahatsız olacağı bir problem, bir suçunuz, vebaliniz varsa onu örtmek için gürültü çıkarırsınız. A K P iktidarı ve onun ortağı Devlet Bahçeli, M H P sürekli ırkçı söylemler geliştiriyorlar, sürekli mezhepçi, dini ayrımcı söylemler geliştiriyorlar, sürekli itham edici söylemler geliştiriyorlar. Bu herhangi bir toplum açısından sürdürülebilir ve kabul edilebilir bir şey değil. Bunu devamlı hale getirmeniz durumunda toplumun psikolojisi bozulur ve nitekim de bozuluyor zaten.
Ve böyle bir toplumda sürekli dışlayıcı dil, nefret dili, insanları şeytanlaştıran ve ayrıştıran bir dil kullandığından, devlet de hukuktan, adaletten uzaklaştığı mafyatik yöntemlerle çalıştığı için Türkiye'de ne oldu? Türkiye'de mafya olmak muteber hale geldi. Ve bugün el üstünde tutuluyor. Dün Sedat Peker televizyon televizyon dolaştırılıyor idi. A K P'nin mitinglerine katılıyor idi. A K P siyaseti, iktidarın siyaseti karşısında yer alanlar, bazen akademisyenler, işte direkleri asacağız, kanlarıyla banyo yapacağız filan diye e, hukukun kırıntısının olduğu ülkede söylenemeyecek, söylendiğinde karşılığının olacağı söylemler söyledi ve başına hiçbir şey gelmedi. Bütün diğer muhalifleri, Erdoğan'ın karşısında olan muhalifleri türlü şekillerde, yani doktorlar, akademisyenler, tabipler birliği kimleri tehdit etmedi Sedat Peker. Sonra muhtemelen onun modası geçti, M H P'nin çıkarmasıyla Alaaddin Çakıcı hapisten çıktı ve bugünlerde de başka bir mafyatik figür, Türkiye'de çok muteber, rol model. Ee, işte belediye başkanları hediyeler veriyor, toplantılara çağrılıyorlar, gazeteler haber yapıyor. Sanırsınız ki bir sürü insanın kanına girmiş, bir sürü insanın malına çöken, şirketlerden haraç kesen bu mafya liderleri hayır kuruluşları. Sanırsınız ki okul açmış cemaat öncüleri gibi. Olayların ne kadar tersine döndüğünü gö- göstermek için ironi yapıyorum. Bu ülkede okul açanlar, üniversite açanlar, toplumun arasını bulmaya çalışanlar, diyalog köprüleri kuranlar terörist ilan ediliyor ve evlerine öğretmenlerin, polislerin, askerlerin her gün baskın yapılıyor. Ama tam da işte bu nefret ortamının, nefret dilinin sonucu olarak, onların verdiği primin bir sonucu olarak mafya babaları, e, tecavüzcüler, tacizciler, karısını dövenler, çocuklarına işkence edenler, e, hatta hayvanlara işkence edenler muteber oluyor. E, kamuoyunun tepkisi olursa birkaç gün hapiste yatıyorlar. Ondan sonra da dışarıya çıkıyorlar. Bu e, nefret dili arkadaşlar e, ülkeyi sürekli geren ve sürdürülebilir bir dil değil. Nitekim e, Özer Sancar'ın bugünkü tweetinde vardı. A K P bütün kaynakları bitirdi. Yani yol ve duvar bittiği için, duvara tosladığı için deniz bitti, her şey bitti. Ama sürekli bu nefret diliyle, ötekileştirme diliyle, yani cambaza bak yöntemiyle insanları aldatmaya devam etmek istiyor. Ama insanların canı yanıyor. İşte o Malatya'daki e, bir keyif çayı iç dediği şoförler odası başkanı gibi insanlar aç, aç, işsiz, güçsüz, evine ekmek götüremiyor. Çoluk çocuğunun yüzüne bakamıyorlar. E, böyle bir ortamda nefret söylemi, kavga dili bir yere kadar sizi götürebilir. Nitekim A K P'ye olan güvende ciddi düşüş var. Özer Sancar'ın bugünkü tweetinde e, A K P'nin e, bu ekonomideki düşüşlerle birlikte ilk defa yüzde otuzların altına düştüğünü oy potansiyelinin ifade ediyor. Ki bu e, düşmeye devam edecektir. Öte yandan Bahçeli işte muhalefeti tehdit ediyor. Hele bir sokağa çıkın, ne olacağını görürsünüz. Muhalefetin en önemli vazifelerinden birisi sokağa çıkmaktır. Yani demokrasilerde sokak, gösteri yapmak, miting yapmak, slogan atmak, şiddet kullanmadıktan sonra demokrasinin bir parçasıdır. İktidarın bir ortağı olan, yani siyasi bir parti olan Devlet Bahçeli, partinin lideri olan Devlet Bahçeli, işi sokağa çıkmak, yani muhalefet yapmak, gösteri yapmak, problemleri dile getirmek olan muhalefeti tehdit ediyor. Aynı dil. Hele bir sokağa çıkın ne olur görürsünüz. Yani mafyatik bir dil devletin bütün kademelerine, bütün organlarına, bütün unsurlarına e, hakim olmuş durumda. Evet, bu e, tezi ispatlayan e, fotoğraflardan bir tanesi geçen Bodrum'da verildi. Adeta bu fotoğraf e, geçen haftaydı zannederim. Alaaddin Çakıcı'nın, Mehmet Ağar'ın, Engin Alan'ın, Korkut Eken'in, bunların hepsi derin adamlar. Bunların ortak özelliği bir kısmı Ergenekon'un, yani derin devletin ordu içinde, derin kanalları, karar mercileri içinde yer almış insanlar. Öbürü ise derin devletle bağlantılı mafyatik insanlar. Mehmet Ağar zannederim son elli yılın, son otuz kırk yılın en karanlık, karmaşık, derin bakanlıkta yaptı, İçişleri Bakanlığı yaptı. Böyle bir adam, Emniyet Genel Müdürlüğü yaptı, valilikler yaptı. En karanlık adamlardan birisi Susurluk'tan sonra veya Susurluk'u da geçen bir şekilde en karanlık tablolardan birisi. Susurluk'tan ne, neden daha beter? Susurluk olduğunda e, Türkiye'de ciddi bir tepki oluşmuştu toplumda. Bu fotoğrafa bir tepki de gelmedi veya şiddetli bir tepki de gelmedi. Bu fotoğraf muteber bir fotoğraf haline geldi. Bodrum'da bir araya geliyorlar ve bunu medyaya da servis ediyorlar hiç çekinmeden. Bu fotoğraf da aslında Türkiye'de yönetimin bir mafya yönetimi haline geldiğini, mafya babalarının muteber hale, itibarlı hale geldiğini gösteriyor. Öte yandan silah kullanmayan, kimsenin malına canına kastetmeyen, haraç kesmeyen, adam öldürmeyen Antalya'daki İsmail Demirbaş. Ama hakikatleri mikrofona nezaketli bir şekilde ifade eden veya net bir şekilde ifade eden, kendisinin de ateist olduğunu söyleyen İsmail Demirbaş'ın evine iki üç gün içinde ikinci baskın yapıldı. O sokak e, e, mülakatlarında birisinde çok açık ve net Erdoğan rejimiyle ilgili şeyler söylemişti. O gece almışlar zaten. Sonra çıktı tekrar aynı şeyleri söyledi, tekrar almışlar. Yani bir taraftan e, ülkede siyasetçilerin, ülkede huzuru, adaleti, hukuku tesis etmesi gerekenlerin yaydığı bir nefret dili var. Sürekli topluma nefret, ayrımcılık pompalıyorlar. Sürekli birilerini etiketliyorlar. Sürekli insanların itibarını, onurunu linç ediyorlar. Öte taraftan mafya babaları ve derin devletin adamları, yani katiller, caniler bu ülkede çok muteber fotoğraflar veriyorlar, şiltler alıyorlar, toplantılara katılıyorlar, iktidar tarafından ödüllendiriliyorlar.
Ama düşüncesini ifade eden sıradan bir vatandaş İsmail Demirtaş veya Demirbaş ise sadece yerel bir mikrofona veya küçük bir kanala, T V kanalına, YouTube üzerinden yayın yapan bir kanala düşüncelerini ifade ettiği için evi basılıyor, terörist ilan ediliyor ve içeriye atılıyor. Allah'tan e, herkes için geçerli, her suçlu, her e, insanı e, A K P e, kılıcıyla kesmek için etkili bir silah olan FETÖ ile ilgili bir e, irtibat kuramamışlar. E, İsmail Demirbaş'la alıyorlar ve salıyorlar. En küçük bir irtibat olsa salmazlar ve başına, ailesine e, yapılmadık şey bırakmazlardı. Peki bu kadar e, nefret dilinin kullanıldığı bir ortamda niye ihtiyacımız var? Aslında barış esastır. Mesela Osmanlı döneminde, evet, Osmanlı'nın eleştirilebilecek çok tarafları ol-, olabilir ama dönemine göre ileri bir yönetim tarzı uygulamış, millet sistemi dediğimiz sistem uygulamış, Ermenilere, Rumlara, Hristiyanlara, azınlıklara kendi içinde farklı bugün e, tahmin edebileceğimizin ötesinde haklar vermiş. Dolayısıyla barışa dayalı bir düzen kurmuş. Barış esastır. Yani kavga, savaş esas değildir. Esas olan barışın ve huzurun e, <clears throat> kurulmasıdır. Osmanlı son döneminden itibaren Türkiye'de bu düzen kayboldu. Son yüz yıldır ülkede baskın olan şey çatışma dili. seksen ihtilalinden önce öyleydi, yetmişlerde öyleydi, tek parti döneminde öyleydi. Yani Mustafa Kemal ve İnönü döneminde sürekli devleti yönetenler kendileri rahat edebilmeleri için toplumu hep ayrıştırdı, kutuplaştırıcı, irticacılar, laikler, anti-laikler, Kürtçüler, şucular, bucular, şimdi de FETÖ diye bir şey çıkardılar. Sürekli ayrıştırıcı bir dil kullandılar ve yüz yıldır bu ülke hep birbirine nefretle bakan, yer yer baba oğulun, kardeşlerin kendi arasında kavga ettikleri birbirlerini öldürmeye kadar varan nefret tohumlarının saçıldığı ve tuttuğu bir toplum haline geldi. İşte tam da böyle bir dönemde bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, Türkiye'de Abant Platformu kuruldu arkadaşlar. Ve diyalog toplantıları yapıldı. Bu Abant Platformu'nda e, onlarca, yüzlerce kitap çıktı. Yüzlerce toplantılar yapıldı. E, Kürt sorunundan Alevi sorununa kadar, laikliğe kadar, Arap Baharı'na kadar, anayasa, anayasa çalıştaylarına kadar e, pek çok konuda, yani toplumun ve devletin e, yaralarına parmak basan, toplumdaki ayrışma noktalarına köprü olmaya çalışan, yani farklı ideolojiler, kesimler arasında ortak noktalarda, ortak paydalarda bir araya gelmeyi, bir masanın etrafında konuşabilmeyi, ortak çözümler üretebilmeyi öngören bir platform oluştu. Ve bu platforma Farklı kesimlerden, uç diyebileceğimiz kesimlerden, yani Toktamış Ateşi'nden, işte e, Abdurrahman Dilipak'ından, Ali Bulacı'ndan, Etyen Mahçupyan'ından, e, Mümtazer Türkene'sinden, Taha Akyol'una kadar toplumun farklı kes-, farklı kesimlerinden, e, azınlık cemaatlerinden onların önderleri, öncüleri de katıldı. Pek çok konuda pek çok toplantılar yapıldı ve Gazeteciler Yazarlar Vakfı buna bir zemin oluşturdu. Aydınlar kendi düşüncelerini, görüşlerini tartıştılar, konuştular günlerce ve sonuç bildirgeleri tamamen bağımsız kendi kararlarıyla sonuç bildirgeleri yayınladılar. Son yüz yıllık tarihimizin bence en ümit vadeden, en güzel, en başarılı projelerinden birisi bu Abant projesiydi. Ve çok da güzel ürünler verdi. Toplumda bir yumuşama, yumuşamaya sebep oldu. Bu Abant platformlarına e, A K P'nin e, bakanlarından mesela Mehmet Aydın gibi, Abdullah Gül gibi e, onların e, hoca olarak, şeyh olarak kabul ettikleri Hayrettin Karaman'a kadar pek çok kimse katıldı. A K P'nin kabullenilebileceği bir zemini hazırlayan da bu Abant toplantılarıdır. Ama bugün e, bir yeni kitap çıkmış bu sıralarda. E, FETÖ'nün Solcuları diye bir e, kitap ve bu kitapta Abant toplantılarına katılan bu aydınları da terörist olarak itham eden, yani bir terörist örgüt olarak ilan ettikleri organizasyonun destekçileri gibi ilan eden akıl ve mantık dışı, insaf dışı bir yaklaşım vardı. Bu benim çok tuhafıma gitti. Yani şu ülkede son yüz yıl içinde en ümit vaat eden, en güzel projelerden, en verimli projelerden birisi Abant'tı ve birazcık insafı, vicdanı olan herkes de bunu teslim eder. Abant'la birlikte bu ülkede birbirini boğazlayan insanlar oturup aynı masa etrafında konuşmaya başladılar. Bir tarikat lideriyle laikçi bir zihniyet, İslamcı bir zihniyetle, katı laikçi bir zihniyet, milliyetçiyle solcu aynı masada oturdu. Aynı ülkenin vatandaşı olarak aynı topraklarda yaşama mecburiyetinde insanlar olarak uzlaşabildiler, konuşabildiler ve bundan da sonuçlar çıkarabildiler. Sonuç bilgileri, bildirgeler ortaya koyabildiler. Mesela cami cemevi projeleri çıktı. Alevilerle Sünnilerin defalarca birbirine kıydığı bu topraklarda ilk defa bu anlayış cami ile cemevini bir araya getirme, aynı bahçede bir araya getirme ve bir proje haline dönüştürme fikrini ortaya attı ve bunun temelleri de atılmıştı Ankara'da. Muhtemelen hepsi sabote edilmiştir. Son yüzyılın en güzel, en önemli, en verimli ve ülkenin o kutuplaşmış, ayrışmış, birbirini boğazlayan anlayışına çare olacak, ilaç olacak bu faaliyeti bile terör olarak itham edenlere diyecek bir laf bulamıyorum, diyecek bir söz bulamıyorum.
Evet, e, ülkede okul açanlar bugün terörist. Çocuğunu okula gönderenler terörist. E, bankaya para yatıranlar terörist ilan ediliyor. Dershaneye gidenler terörist ilan ediliyor. Bir sendikaya üye olanlar terörist ilan ediliyor. Haftada bir çay içenler terörist ilan ediliyor. Şimdi bir taraftan mafyanın gerçek terör uygulayan, şiddet uygulayan kesimlerin muteber olduğu bir dönemde eğitim faaliyetleri yapan, okullar açan insanların terörist sayılmaları yani ortalama bir aklın, hatta çocuk aklının bile kabul etmeyeceği bir şey. Ama öyle bir kutuplaşma, öyle bir Hitler'in Goebbels'ini arattıracak bir propaganda, baskın bir propaganda yöntemi var ki maalesef insanların gözleri kör olmuş durumda, vicdanları dumura uğramış durumda. Cemaatin pek çok şeyi tartışılabilir, eleştirilebilir. Ben de eleştirdiğim, eleştiriyorum, eleştirdiğim noktalar var. Ama bin iki yüz tane bu ülkeye okul açmış bu insanlar. Binlerce dershane açmışlar. Doğu, Güneydoğu'da ücretsiz okuma salonları açmışlar ve o eğitim imkanı bulmayan Kürt çocuklarına yardımcı olmuşlar. Ama Türkiye'deki insafsızlık, vicdansızlık o kadar bir noktaya varmış ki Kürtçüler, P K K taraftarları, H D P'liler de dahil bu faaliyetleri devletçi faaliyet olarak takdim ederken aynı şeyi A K P de P K K faaliyetlerine destek olarak takdim edebiliyor. Yani aklın ayarı kalmamış bu ülkede. Bunun en uç örneklerinden bir tanesi de Abant. Yani Abant'ın bu ülkeye barış ve huzur getirme, ülkedeki gerilimleri, tansiyonu düşürme, insanları aynı çatı altında bir araya getirmenin dışında bir fonksiyonu, bir amacı yoktu ve bunu çok da başarılı olarak yerine getirdi. Şimdi böyle bir kitap yayınlanmış. İnsanlar çıkıp da hayır Abant güzel bir şeydi, bu ülke için yararlıydı, yapılan en hayırlı işlerden birisiydi demek yerine pek çok aydın, tırnak içinde aydın, ben orada değildim, ben katıldım ama şöyleydi, ben gitmiş olabilirim ama şu niyetle gitmiştim, şu çağırmıştı, bu çağırmıştı, kırk dereden su getiriyorlar. Bir tane delikanlı adam, iki tane delikanlı adam çıkıp da evet ben Abant'a katıldım, ben laikim, ben solcuyum, ben Kürtçüyüm ama Abant bu ülke için çok yararlı bir şeydi, tam da Abant ruhuna ihtiyacımız var diye delikanlı bir adam, bir kadın çıkamadı maalesef. O Abant toplantılarına bir dönem katılmak için insanlar birbirine eziyor idi. İtibar sebebiydi. Oradan bir sürü bakanlar çıktı, bir sürü önemli adamlar çıktı ve itibar devşirdiler. Oraya katılanlar belki yüzler, belki binleri bulmuştur, bilmiyorum. Ben katılmadım. Ben sadece iki bin on beş yılında, yani on yedi yirmi beşten sonra artık kimsenin gelmediği, gelmek istemediği bir dönemde beni de çağırdılar. Ben de kimse gitmiyor bari ben gideyim, kalabalık oluşturayım diye katıldım. Onun dışında katılmamıştım ama kendisini aydın olarak tanımlayan, Ülkeye hizmet etme misyonu, vazifesi olması gereken, sorumluluğu olması gereken, ülkenin ve milletin, toplumun çıkarları için risk alması gereken aydınlardan bir tane delikanlı adam çıkıp da Abant iyi bir şeydi, yararlı bir şeydi. Türkiye'nin tam da böyle herkesin birbirini boğazladığı, nefret dilinin zirvede olduğu dönemde yeni Abantlara ihtiyacı var diyemedi. İşte Türkiye'nin temel problemi bu arkadaşlar. Her ne kadar toplumu suçlasak da Türkiye'nin temel problemi, en önemli problemi aydın problemi, entelektüel problemi, omurgalı aydınımız yok. Ve e, siyasetçilerden, aydınlardan gazetecilere kadar maalesef bu ülkede son yüz yüz elli yıldır belki İttihat Terakki'den beri aydınlar da siyasetçiler de devletin, münhasıran da derin devletin piyonu gibi hareket ediyorlar. Onların verdiği vazifeye göre konum alıyorlar. Onların verdiği vazifeye göre yazıyorlar. Bir e, kitap çıkarıyorlar, dergi çıkarıyorlar, e, beyanatta bulunuyorlar. Türkiye'de bağımsız bir siyaset, yani devletten bağımsız bir siyaset ve bağımsız bir aydın zümresi oluşamadığı için her on on beş yılda bir e, devlet bir tarafa savruluyor, toplum birbirini boğazlıyor. Evet, Abant e, bu ülke için çok önemli bir şeydi. Şu günlerde e, Abant'ın aleyhine konuşmaya değil, Abant ruhunu canlandırmaya ihtiyaç var. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.